Instagram'da. Haydi geldi. Black Coin ya reis. Burada var mı değişik bir şey? Hemen bakıyoruz. Allah'ım Inaki'yi görmek istiyorum. Inaki geldi be. İşte bu be Inaki be. 4-3. Oy yaptık yaptık yaptık. Yaptık. Of of of. Ayak dışı lider aşırtma her şey var. Her şey var. Inaki'm be. Oh şu karizmaya bak be. Yemin ediyorum şu karizma. İnanılmaz bu adam ya. İnanılmaz. 94 doğumlu abimle. Abimle aynı doğduk ya. Haaland var ya. İkiye katlar ikiye. Uf Inaki'me bak be. 3 görev mi? Yuh. Ha tamam bir şey değilmiş tamam. Tamam tamam yapıyoruz. Direkt yapıyoruz. Inaki geldi geldi abi dur. Evet. Inaki Williams kulübümüze hoş geldin. Yaptım abi ya. Bunu kaçıramazdım. İmkanı yok kaçıramazdım. Inaki'yi yapmasam olmazdı. Hero yarın mı gelir? Bilmiyorum. Abim gel abim gel. Gel. Sana her zaman yer var. Sen ailedensin. Gel. Abi bir daha sola gidip geliyor bir de ya. <laughs> Bir de sola gidiyor ya. Abi karizmaya bakar mısın ya? Uf. Asaleti de bak. Asaletini görüyor musun? Hiç öyle abuk subuk dans mans da yok. Direkt gelir, selamını verir, durur. Tertemiz. <laughs> Hadi giriyoruz hadi. Division Rivals 2. ligde de bu ne güzel denenir. Adama kimya <laughs> vermese daha iyi harbiden. Tamam bu eksik kimyadan hiçbir şey olmaz. Inaki abim. Seviliyorsun. Haydi. Division 2'de canavar rakipler seni hat-trick yaptı bile. Yaptı yaptı. Leş kart bu. Harbiden leş kart o şey Aydu. Hadi abim benim. Zio Peroni. Olmadı şeyde de deneyeceğim. 4'te de deneyeceğim bir. Tamam. Inaki mi Haaland mı? Hadi bakayım. Hadi bakayım. Uf saça bak ya. Uf bak şutu gördünüz mü? Bazuka. Gerçek aşk buna denir. Al yedik. Ulan Nakata'dan kafa golü yedik ya. Zayıf ayak. Zayıf ayak. Abim ya hoş geldin ya. Hoş geldin abim. 45'te attı be. Nasıl gülüyor ya. Görüyor musun? Tekniği görüyor musun? Tık. Hadi tık. Ayak bak şey yapmadı öyle. Ayağını çevirdi tık. <laughs> Nerede? Zayıf ayakçılar nerede? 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 Zayıf ayakçıları görelim.
Adamımızı bulduk. İlk maçından hat-trick yapacak diyen vardı harbiden ha. Adam koydu hat-trick'i ya. İlk maç daha ya. Aa yapma be. İnaki büyüktür Mbappe. Hadi be. Aa lan keşke aşırtma bıraksaydım. Adamda aşırtma var ya. Hayır. Oh çok kritikti. Kaç kaynağı ki? Paha biçilemez. Abi hayır ya. Vallahi hayır ya. Hayır ya. Hayır ya. Hayır ya. Oyun orasını. 85, 84, 83 istiyor ya. Bilmiyorum maksimum. Aferin ya, bravo. Aldım ben onu. O ne? Abim maçı aldırdı. Ay, Inaki değil mi? Hata başlattı. Aynen, bravo. Bravo. Çok güzel. Inaki abim direkt top aldı. 3 golünde bu arada dikkat ettiyseniz 2 golünü zayıf ayağıyla attı. Evet bir tık ağır yani şeye benzemiyor. Inaki'si olan kazandı. Aynen. Haaland Inaki savaşından Inaki her zaman galip çıkar abi, bu kadar. Tertemiz. Bakar mısın ya şuna? Skoru bir kapatayım da bir dakika. Direkt zayıf ayağıyla tık diye bıraktı ya köşeye. Bak. Bak bu gol, of bu neydi ya? Bu neydi ya? Bak bak bak. Golcü vuruşu bak, bu golcü vuruşu. Abi nasıl ilk maçı hat-trick kazandırdı. İlk maçı bize ikinci ligde Inaki kazandırdı. Hiç affetmiyor. Hiç affetmez.